Diaspora Bizim'den herkese merhabalar. Bugün sizleri Anvers'ten selamlıyorum. Hatta şu an Anvers Üniversitesi'ndeyim. Sizlere biraz Anvers şehrinden bahsedeyim. Anvers şehri Belçika'nın başkenti olmasa da en büyük iki şehrinden bir tanesi. Aynı zamanda da Flaman bölgesinin başkenti. Anvers dediğim gibi Flaman bölgesine yer alıyor. Yani Belçika'nın kuzey yarısında diyebilirim. Bu sebepten de bu bölgede Flemenkçe dili konuşuluyor. Ve aslında şehrin Flemenkçe ismi ise Antwerpen. Fransızca şehri, yani şehrin Valon bölgesinde konuşulan dilde Fransızcadaki ismi ise Anvers. Fakat sebebini bilmiyorum. Türkçemizde de Anvers şehri olarak biliniyor. Bu şekilde geçmiş dilimize. Anvers Avrupa'daki en büyük iki limandan bir tanesine sahip. Avrupa'daki lojistiğin büyük bir kısmı bu liman üzerinden sağlanıyor. Bir diğeri ise Hollanda'nın Rotterdam şehrinde bulunuyor. Bu kadar büyük bir limana ve kanallara sahip olduğu için Anvers benim gözümde içinde mavi suyu barındırdığından dolayı çok sevdiğim bir şehir. Çok hoşuma gidiyor orayı gezmek, orada bulunmak. Fakat tabii ki çok Belçika'da büyük bir şehir olduğu için o birazcık şehir kalabalığı. Tabii ki multicultural, multilingual bir ülkeden bahsediyoruz. Anvers'te gerçekten bütün bu kültürlerin, farklı yerlerden gelen insanların, farklı backgroundları olan insanların birlikte yaşadığı bir metropol şehir aslında. Anvers'ın bir diğer özelliği, bir diğer popüler yapan şey ise pırlantaları. Bu ülkemize de pırlantalar Anvers'ten geliyor, bu pırlanta sertifikaları falan. Anvers'te yüzyıllardır bulunan bir pırlanta bölgesi var. Tabii çok inanılmaz derecede korunaklı bir bölge. İşte bu sokaklarda işte polisler, askerler falan sürekli nöbet tutuyorlar değişimli olarak. İnanılmaz korunaklı bir bölge ve bütün bu sadece Avrupa'nın da değil aslında, yani neredeyse dünyanın pırlanta alışverişi burada base oluyor, buradan başlıyor. Anvers aynı zamanda Belçika'nın büyük ve önemli üniversitelerinden bir tanesine de ev sahipliği yapıyor. Universiteit Antwerpen. Ben de şu an bugün bu üniversitedeyim. Bu üniversitenin şapelinde 3 tane Türk asıllı Belçika'da doğmuş, büyümüş, yetişmiş 3 müzisyenimizin verdiği bir konsere gitme fırsatı buldum. Müzisyen arkadaşlarımız repertuarlarında Fransızca şarkılara yer vermişler. İngilizce şarkılara tabii ki yer vermişler ve Türkçe şarkılara da oldukça fazlasıyla yer vermişler. Bu açıkçası benim çok hoşuma gitti. Zaten sesleri çok harika, yetenekleri de çok güzel ve Türkçe şarkıları da hani Anvers Üniversitesi'nin şapelinden dinlemek gerçekten bir gurur verici bir histi benim için. Zaten çok zevkle dinledim kendilerini. Şimdi ise size bahsi geçen müzisyenleri tek tek tanıtmak isterim. Buyuralım. Öncelikle çok tebrik ederim. İnanılmaz güzel bir dinletiydi. Aşırı eğlendim. Çok başarılısınız. Ayrı ayrı inanılmaz yeteneklisiniz. Ben de bir de sizi böyle tanımak istedim. Tanıtmak istedim. O zaman solistimizle başlayalım.
Ben Emre Karaağaç. 27 yaşındayım. Müzikle galiba çocukluğumdan beri, her müzisyen gibi biraz klasik oldu. Ama çocukluğumdan beri uğraşıyorum. Kendi bestelerimi de 15 yaşımdan beri yazıyorum. Ve yani yavaş yavaş yeniden sahne almaya başladık beraber. Yani kısa bir ara vermiştik. Yani 5-6 senedir. Yani kısa da değil aslında.
Araya hayat girdi diyelim, değil mi?
Araya hayat girdi aynen.
Şarkılardan iki tanesi galiba senin bestende.
Bir tanesi benim bestem, bir tanesi de Furkan'ın.
Hangisi hangisi? Yabancı kimin?
Yabancı benim bestem.
Çok güzeldi, çok eğlendim. Habibi o zaman.
Habibi de aslında Belçikalı bir artistin yani müzisyenin bestesi. O da bir cover yani.
O da çok güzeldi.
Ama Furkan'ın kendi bestesi de Breeze of Hope.
Breeze of Hope.
O da sadece piyanoyla bir beste. Ama yabancı kendi bestem. Onu da galiba 2018'de yazdım diye hatırlıyorum. Ve o da çıktı, piyasaya çıktı yani Türkiye'de de.
Evet, çok güzeldi. Ben çok eğlendim. Canlı dinlerken daha da bir eğlendim. Daha da bir böyle hani tabiri caizse tüylerim diken diken oldu. O kadar yetenekliydiniz ki ayrı ayrı inanılmaz eğlendim gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Araya bir 5-6 sene girdi dedin. Hayat girdi. Ne yaptın peki bu arada?
Aynen, aynen.
Eğitim, iş.
Eğitim, okul, iş derken
Bahsetsene biraz. Ne yaptın, ne okudun, ne ettin?
mimarlık okudum.
Aslında mimarsın yani.
Mimarım yani şu anda. 3,5 senedir.
Bir mimar ama müzikle de bağını kopartmıyorsun.
Evet. Hobi olarak tutuyorum şu anda.
Hiç amatörlüktense böyle profesyonel harika bir grubu dinler gibiydim. Çok tebrik ederim tekrardan.
Süper. <laughs>
Ama yani bir yandan professional architecture, bir yandan mimarsın, bir yandan da müzik, zor olmuyor mu bunu kombinlemek? Vakit bulabiliyor musun? Bulmaya mı çalışıyorsun?
Tabii ya, o yüzden zaten ara verdim.
<laughs>
<laughs> <laughs> Yani hiç kombin edemedim o yüzden. Ya ama son bir senedir Furkan kendisi sahne aldığı için onunla birlikte yeniden böyle sahnenin tadını aldım diyebilirim.
Hı hı. Fırsat bulmaya çalışıyorum diyorsun.
Ya evet, aynen.
Bence hiç kopmamalısın. Aşırı yakışıyorsun. Sesin inanılmaz güzel ve sahnelerden kopmamalı bu ses diye <laughs> düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
O zaman piyanistimize geçelim. Tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Furkan. 27 yaşındayım. Yaklaşık 13 senedir müzikle uğraşıyorum. Bu müzikle uğraştığım dönemde de aynı şekilde hukuk okudum. Avukatlık yapıyorum şu anda. Ve hem işte piyanistliği hem avukatlığı kombine etmeye çalışıyorum. Çeşitli etkinliklerde piyano çalıyorum. Bazen işte arkadaşlarla beraber, Emre'yle, Orkun'la beraber sahne alıyoruz. Bazen yanlış çalıyorum.
<laughs> Olur mu canım?
<laughs>
<laughs>
Kimse anlamıyor bunu tabii.
Aynen.
Tabii ki siz kendi işinizi eleştirel yaklaştığınız için.
Evet. Evet. Ama önemli olan tabii ki bu işten zevk almak ve onu kesinlikle yapıyorum. Müziği insanlarla paylaşmak çok güzel bir şey. Müzikte önemli bulduğum şey aslında o duyguyu insana geçirebilmek ve bence bugün o duyguyu geçirebildik sanırım.
Kesinlikle.
Ya.
Gerçekten diyorsun ya zevk alıyorum. Hani karşı tarafta ne kadar sahnede eğlendiğinizi ve bu işi gerçekten böyle zevk aldığınız için yaptığınız o kadar belli oluyor ki bu karşı tarafa da inanın yansıyor. Bir mimar, bir avukat, aynı zamanda <laughs> biri solist, biri piyanist. Gerçekten çok kültürel bir grup <laughs> oldu bu. İnanılmaz farklı yetenekler, professional hayatlar ve bir yandan da müzik grubunda birleşmek gerçekten çok takdir ediyorum. Tabii ki vakit ayırmak zor oluyordur.
Zor zor oluyor tabii ki ama yani müziğe vakit feda. Yani gerçekten
Değil mi? Kesinlikle.
<clears throat> yoruluruz yani yoruluyoruz ama evet, aynen.
Ruhumuzun gıdası değil mi bir yerde?
Şarj oluyoruz bir yandan.
<laughs> Bir de sizi tanıyalım.
Ben Orkun Baloğlu, 29 yaşındayım. Aynı Emre ve Furkan gibi uzun zaman işte müzikle uğraşıyoruz. Lojistik sektörüyle ilgileniyorum ve aynı yani hani
Siz de gitar çalıyorsunuz.
ben de gitar çalıyorum, evet.
Ne zamandan beri çalıyorsunuz? Çok çocukluğunuzdan beri.
İşte yani 13 yaşından beri, 12-13 yaşından beri gitar çalıyorum ama Emre'nin dediği gibi zaten bir 5-6 sene elime gitar almamışımdır belki.
Çünkü tabii ki araya eğitim giriyor, hayat giriyor, iş giriyor, reality hit.
Evet, aynen öyle. Aynen.
Evlilik geliyor.
<laughs> Evlilik girebiliyor tabii ki.
Evlilik, <laughs> aynen. Öyle yani.
Hani hep derler ya işte genç yaşta müzikle ilgilenen insanlara, ya işte oğlum kızım müziğini yap ama hobi olarak yap, bu işten işte para olmaz bilmem ne, ya da mesela derler ya işte Ya yap ama hobi olarak tut. Bunu ne zaman işte bunu genelde şeyler söyler tecrübeli müzisyenler. Bu işi işe çevirdiğin zaman bundan bıkıyorsun falan. Sizin tercihleriniz bu sebepten dolayı mı müziği hani on the side tutma sebebiniz bu gibi sebepler olabilir
Doğru.
Aslında güzel bir şeye dayandın.
mi?
Ben mesela birkaç sene öncesine kadar hiçbir aranjörle veya hiçbir plak şirketiyle iletişime girmemiştim. Ondan önce çok kolay bir şekilde şarkı yazıyordum. Çünkü kendim içinde, kendi
Aynen.
Hı.
duygularım, kendi hayatımı, kendi hikayelerimi yazabiliyordum. Ama o iletişim olduktan sonra her şey böyle bir nasıl desem başka bir ekonomik dünyaya girdi.
Değil mi? Professional olmak durumunda kalma.
Professional olmaya girdi ve artık zorlanıyorum şarkı yazmakla.
Evet. Bir baskı mı hissediyorum diyorsun?
Çünkü evet, bu şarkı piyasaya çıkacak, beğenilecek mi? O kadar insan duyacak.
Hmm.
Yani artık ben kendi beğenmem fazla önemsiz, yani önemsiz kaldı gibi.
Aynen.
Hı hı.
Ve karşı tarafın beklentisi de çok yüksek olduğu için insana böyle bir baskı uyguluyorlar aslında bir yandan. Ve aynen, aynen.
Evet, bir beklenti de var, aynen. Ya,
Ama bence karşı tarafın beklentisini ya da eleştirel yaklaşımını düşünmeden böyle eğlenerek içinizden geldiğince müzik yapabiliyor olmanız ki bu kadar hani farklı iş alanlarında profesyonellik kazanmış insanlar için bile bunu devam ettirebilmek bence çok takdir edilisi bir şey.
ya.
Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Umarım tekrar yakında dinlemek nasip olur diyelim.
Bekleriz.
Tekrar isimlerinizi alayım ve memnun oldum diyeyim size.
Emre Karaağaç.
Emre Karaağaç, Halil Furkan Bektaş.
Halil Furkan Bektaş.
Ve Orkun Baloğlu.
Çok memnun oldum sizlerle tanışıp sizi dinleme fırsatı kazandığım için. Podcast serimizin bu bölümünün de sonuna geldik. Bizleri Google Podcast'tan, YouTube'dan ve Spotify'dan dinleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.